Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ne anlama geliyor ve Atlant çamaşır makinesindeki F4 hatası nasıl düzeltilir konusundan bahsedeceğim. Bu videoda Atlant çamaşır makinelerinde sıkça karşılaşılan F4 hata kodunun ne anlama geldiğini ve nasıl düzeltilebileceğini detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle F4 hata kodunun ne anlama geldiğinden bahsedelim. Bu hata kodu, çamaşır makinenizin su tahliye edemediği anlamına gelir. Bu durum, çeşitli nedenlerden kaynaklanabilir. Videonun devamında, F4 hata kodunun olası nedenlerini ve çözüm yollarını tek tek ele alacağız. Ayrıca hata kodunu gidermek için adım adım bir rehber sunacağım. Bu video, Atlant çamaşır makinesi kullanan herkes için faydalı olacaktır. F4 hata koduyla karşılaşıyorsanız, bu videoyu izleyerek sorunu kolayca çözebilirsiniz. O zaman, başlayalım. Atlant çamaşır makinenizde F4 hatasıyla karşılaşıyorsanız, öncelikle sorunun kaynağını tespit etmeniz gerekir. Bu hata, genellikle makinenizin su tahliyesinde bir sorun olduğunu gösterir. F4 hatasını gidermek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. 1. Makinenizi kapatın ve fişini çekin. Güvenlik önlemi olarak, makineyle herhangi bir işlem yapmadan önce fişini çekmeniz önemlidir. İkinci tahliye filtresini kontrol edin. Tahliye filtresinin tıkanması, suyun tahliye edilmesini engelleyebilir ve F4 hatasına yol açabilir. Filtreyi temizlemek için, makinenizin kullanım kılavuzunda belirtilen adımları izleyin. Üçüncü tahliye hortumunu kontrol edin. Tahliye hortumunun bukulmuş veya tıkanmış olması da suyun tahliye edilmesini engelleyebilir. Hortumu kontrol edin ve gerekirse düzeltin veya temizleyin. Dördüncü pompayı kontrol edin. Pompa, suyun tahliye edilmesini saklayan önemli bir parçadır. Pompanın arızalı olması, F4 hatasına yol açabilir. Pompayı kontrol etmek için, makinenizin kullanım kılavuzunda belirtilen adımları izleyin. 5. Elektronik kartı kontrol edin. Elektronik kart, makinenizin tüm işlevlerini kontrol eden bir parçadır. Elektronik kartın arızalı olması, F4 hatasına yol açabilir. Elektronik kartı kontrol etmek için, bir teknisyenden yardım almanız gerekebilir. Some case, for hata may arise from a simple malfunction. For example, your machine's lid may not be fully closed or the water level sensor may be faulty. In such case, restarting your machine or manually adjusting the water level may solve the problem. Not, eğer yukarıdaki adımları uyguladıktan sonra F4 hatası hala devam ediyorsa, bir teknisyenden yardım almanız gerekebilir.
Atlant çamaşır makinenizde F4 hatasıyla karşılaşıyorsanız, bu su tahliyesinde bir sorun olduğunu gösterir. Makine suyu boşaltamıyor ve bu nedenle sıkma veya durulama işlemini tamamlayamıyor. F4 hatasını gidermek için şu adımları izleyebilirsiniz. Makinenin fişini çekin. Güvenlik önlemi olarak, makineye müdahale etmeden önce fişini çekin. Tahliye filtresini kontrol edin. Tahliye filtresinde tıkanıklık olabilir. Filtreyi çıkarın ve temizleyin. Tahliye hortumunu kontrol edin. Tahliye hortumu bukulmuş veya tıkanmış olabilir. Hortumu kontrol edin ve gerekirse düzeltin. Pompayı kontrol edin. Pompa arızalı olabilir. Pompaya ulaşmak için makinenin alt panelini çıkarmanız gerekebilir. Pompayı kontrol edin ve gerekirse değiştirin. Su seviye sensörünü kontrol edin. Su seviye sensörü arızalı olabilir. Sensörü kontrol edin ve gerekirse değiştirin. F4 hatası dışında, Atlant çamaşır makinenizde su arızalar da meydana gelebilir. E01 hatası, bu hata, su girişinde bir sorun olduğunu gösterir. E02 hatası, bu hata, su seviye sensöründe bir sorun olduğunu gösterir. E03 hatası, bu hata, ısıtma elemanında bir sorun olduğunu gösterir. E04 hatası, bu hata, tahliye pompasında bir sorun olduğunu gösterir. Atlant çamaşır makinenizde arızaları önlemek için şu önlemleri alabilirsiniz. Makineyi aşırı yüklemeyin. Makineyi düzenli olarak temizleyin. Makineyi doğru şekilde kullanın. Makinenin kullanım kılavuzunu okuyun. I hope this information helps you to resolve the F4 error in your Atlant washing machine. If the issue persists, please contact an authorized service provider.